Biz de işte öyle. Sen ne yapıyordun?
Ben de işte tam bisiklet sürüyordum yolda. Sonra tam bir arabaya çarpacakken durdum. Bir dakika.
Şaka değil mi bu?
Evde kimse yok. Annem bile bizi dedi zaten. Annem bile bizim dışarıya çıktığımızı biliyordu. Başladığımızı biliyor. Babam gitti, yengem bile gitti. Kapıyı da zaten açık bıraktılar. Kilitlemiş olamazlar.
Oho, şimdi de dün daha olay yaşamadık mı?
Evet ya. Dün Samara olayı.
O zil bozuk, belki evde annenler vardır. O zil bozuk. Bu ne yapıyor?
Bunlar kapıyı açma. Bu da lamba.
Bu o ne be? Merhaba, ben Slender.
Merhaba, ben Slender.
İpucu çiçekler.
Bu sefer de Slender var.
Slender gelmiş.
Çiçekler
Çiçeklere bakalım. Sen bak oraya. Şu çiçek sepetine bak. Şuna bak. Yasemin orada.
Heh. Ya of ya.
İkinci ipucu araba.
Araba.
Onları biriktirelim bence.
Araba bir tek benim akülerde var.
Nerede olabilir ki?
Bilmiyorum.
Koltuğun etrafına bak. Belki koltuğu kaldıralım. Koltuk kalkmıyor. Viteslere bakalım. <gasps> Yasemin orada. Üçüncü ipucu sandalye.
Bu sandalye.
Bunlar var. Ben beyazlara bakayım, sen siyahlara. Niye kalkmıyor ya bunlar? Şu aralara buldum. İpucu iPad.
Evet.
iPad'i bulalım. Ben çamaşırlıklara bakayım.
Senin iPad'in içeride değil.
Yok, ben dışarı getirmiştim en son. Ben şöyle bakayım bir.
Buralarda koymuştum.
Bu ne be?
Burada.
Heh, tamam, iPad'i masaya alalım. Hatta gel şurada bakalım. Gel Yasemin. Açalım. Şifre. Bir şey diyeceğim. Biz acaba kağıtları mı incelesek?
Ha. Ha, Samara bu 6. Ay 9 mu 6 mı?
9, hayır. 6. Hayır, hayır, sırasına göre bakalım. Sırasına bir nerede?
Bir o. Şimdi 2 2, ikincisi nerede?
Burada 5 var.
4
Burada 5 var.
5 6.
6.
Şifre bu olabilir. 2 4 5 6. Deneyelim. 2 4 5 6.
2, 4, 5, 6. Aa doğru.
Doğru. Nerede olabilir ki peki?
Bilmiyorum.
Bence fotoğraflara bakalım.
Tamam.
Bu ne ya? Benim iPad'imde böyle bir şey yoktu ki.
Belki boş çekmişsindir.
Bir dakika. Yine de dinleyelim. Sesini aç.
Hadi zamanımız yok.
Kapının anahtarını bulmak istiyorsan çamaşırlara bak.
Çamaşırlar mı?
Çamaşır bir tek burada var. Yasemin çamaşırları ara. Yasemin çamaşırlara bak. Ben şu taraflara falan bakıyorum. Arkalara bak. Arkalara saklamış olabilir.
Hatice.
Bulduk. Bulduk bulduk bulduk.
Anahtar.
Aç.
Bu değil.
Açılmıştır belki.
Arkadaşlar devamını like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.